Nereden bileceğim kardeşim? Ben de seninle beraber gelmedim mi?
Ya sen bu deli sözüne mi inanıyorsun? <laughs> Erhan kahve mave yapmayasın.
Aha geldi kardeşim. Kardeşim benim. Bileğin bükülmesin, sırtın yere gelmesin. Kılıcın zülfikar olsun. Öldürdün mü o Yezid'i?
Çok şükür.
Aslanım benim. Geç şöyle geç.
Memati. Bak gene polimden ölmüş olmuyor. Eminsin yani değil mi? Ersoy, soyun kuruyor Ersoy. 1 milyonumu yedin Ersoy.